Seninki de güzel. Ama benimki daha güzel.
Bence benimki evet.
Ama bence benimki balıklı.
Gerçi seninki daha daha güzel, evet. Seninki.
Benimki daha güzel. Benimkiyle devam ediyoruz.
Bir.
Seninki de güzel. Ama şunun suratına bak.
Aşkım sana benziyor diye aldım ya. Sana benziyor diye aldım.
Bu da sana benziyor. Bak öküz.
Ama sana benziyor. <laughs> Ne alakası var öküz?
Kulakları var.
O inek bu arada, öküz değil.
İnek mi? Ne bileyim, bu boynuzları olan öküz olmuyor muydu? Dana. Benimkiyle devam edelim.
Tamam.
Aşkım. Sanki benimki daha güzel.
Seninki. Seninki daha güzel. Ya onu alacağını bildiğim için onu almadım. Bunu aldım da.
Seninki de çok tatlı. Ama
Bence benimki bu arada bu.
benimki daha sanki. Tamam, bu sefer seni kırmayacağım.
Bence benimki ya.
Ha, bu seferlik seninki olsun. Ama bence benimki. E şunun tatlılığına bakın.
Çok güzel bak sen benimkisine.
Tamam. Senin de evin. <laughs> Olsun. İkisi de.
İkisi de bence.
Bakın. Hmm.
Ve ferah mağazamızda alışverişin
Senin seçtiğin daha güzel. Bende Tiamo yazıyor. Ben bunu seçecektim ama Alper benden önce seçtiği için seçemedim. Seninkisi daha güzel.
Benimki daha güzel.
Ama bende de bir anlamı olsun. Tiamo yazsın dedim. Seninki de çok güzel. Şey, seninki de çok güzel ama yani sanki benimki bizim eve daha uyumlu.
Seninki daha güzel. Evet.
Seninki o kadar uyumlu değil.
Unutulmaz kılmak için her adımda size rehberlik edecek.
Sen biliyordun bundan alacağımı.
Sen de biliyordun.
Evet, ben de biliyordum.
<laughs> Yani.